Altın süt için öncelikle iki yüz mililitre, e, süte ihtiyacımız var. Herhangi tam yağlı bir süt bunun için yeterli. E, iki yüz mililitre ben ölçü kabı kullandım ama, e, siz eğer evinizde ölçü kabı yoksa normal standart bir su bardağı yine iki yüz mililitredir. E, dolayısıyla öyle de ölçebilirsiniz. E, burada görebilirsiniz iki yüz mililitre olduğunu zaten bu miktarı. E, bunun haricinde bununla beraber, e, bir buçuk çay kaşığı dolusu zerdeçala ihtiyacımız var. E, ikisini cezvemizde bir araya getireceğiz ve kaynatacağız. E, kaynadıktan sonra çok uzun süre kaynamasına gerek yok. Kaynadıktan sonra bardağımıza alacağız ve içilebilir hale gelmiş gelmiş olacak. Böyle altın gibi de bir rengi olacak. Temel nedenlerinden biri zerdeçalın daha trend olması diye düşünüyorum. E, çünkü dö-, dönem gereği, pandemi gereği aslında bağışıklık sistemimizi daha güçlü tutmamız gereken bir zamandayız. Ve bağışıklık güçlendiricilerin içerisinde zerdeçalın önemli bir yeri var. E, ama tabii ki tek başına mucize bir besin kesinlikle yok. E, dolayısıyla da sadece zerdeçal bağışıklık güçlendirici değil. E, bu arada altın süt bir yandan da, e, aslında zayıflama, e, isteyen kişiler için de bir böyle, e, mucize, e, içecek gibi de düşünüldü. Fakat, e, aslında oradaki sütün protein kaynağı oluşu, kalsiyum kaynağı oluşu, ara öğünde bir süt ürünü tüketiyor olmak evet zayıflama için çok anlamlı. E, bir de bunu zerdeçal gibi bağışıklık güçlendirici bir şeyle birleştirdiğiniz zaman aslında bir ara öğün seçeneği olarak ya da gece yatmadan önce gece ara öğünü olarak kullanıldığında oldukça başarılı bir içerik. Dolayısıyla altın sütü ara öğünde tükettiğimiz zaman aslında kan şekerimizi de bir miktar dengele, dengeye sokar. İnsülin salınımımızı deng-, dengeler. E, dolayısıyla da hani bu da bizim için özellikle de hani kan şekeriyle ilgili sıkıntı yaşayan kişiler varsa, e, bu bakımdan da kullanılabilir. İçindeki kalsiyum, e, yine vücut yağ miktarımızın azaltılmasında etkilidir. E, dolayısıyla da yine altın sütü vücut yağ miktarını azaltmak için de kullanabiliriz. Altın sütümüz hazır. E, afiyet olsun, şifa olsun, herkesin sağlığına iyi gelsin.